Haberler Spor Transfer Galatasaray'da Ederson gelişmesi, Okan Buruk görüştü iddiası. Futbol Haberleri. Fernando Muslera'nın ayrılmasıyla birlikte kaleci arayışına giren Galatasaray'da yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılıların ilk hedefinin Ederson olduğu ve Okan Buruk'un Brezilyalı kaleciyle görüştüğü iddia edildi. İşte detaylar. Galatasaray'da Muslera'nın ayrılığı sonrası gözler kaleci transferine çevrildi. Başkan Dursun Özbek ve yönetimi, bir numaralı adayını belirledi. İtalyan basınından Alfredo Pedulla'nın haberine göre, Galatasaray, kaleci transferinde önceliği Manchester City'den Ederson'a verdi. Okan Buruk görüştü iddiası, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un, Ederson ile bir görüşme gerçekleştirdiği iddia edildi.